Kameraya mı bakıyorsun? Kameraya mı bakıyorsun? Oh. Annem. Günaydın. Dilime tüyün geldi. Tüylerin çok uzadı şu an. Tüylerin çok uzadı, çok. Çok uzadı tüylerin. Kestirme vakti geldi. Oh. Anneciğim, anneciğim de anneciğim. Ben bugün nereye gideceğim? Ben bugün gideceğim. Ve sen bugün biraz yalnız kalacaksın. Bunu başarabilecek mi? Hı? Bunu başarabilecek mi? Başaramazsın ki, çok yaramazsın. Oh. Benim küçük sincabım, küçük sincabım, küçük sincabım, küçük sincabım, küçük sincabım. Kahvaltı etmedim ve acıkacağım. O yüzden şey diye düşündüm. Beşiktaş'tan taksiyle gideceğim de oradan bir yerden yiyecek bir şeyler alırım. Yolda yerim takside. Böyle yani. Saçlarımı bu şekilde dümdüz yapınca çok hoşuma gidiyor. Bir şey diyeceğim. 1,5 saatte falan geldim. Yani gerçekten Anadolu yakasında oturuyorsanız... Neden bağırıyor mesela? Neyse. Anadolu yakasında oturuyorsanız Avrupa yakasına geçmek bir işkence gibi bir şey falan. Şimdi burada bir yerde bir şeyler yemek istiyorum çünkü inanılmaz açım. Ay yanlış yerden gidiyorum. Şuradan çıkmam lazım. Böyle yani. Bugün kendimi çok özensiz hissettim. Niye bilmiyorum. Böyle bazı günler kendinizi hiç beğenmezsiniz ya. Bugün o günlerden birisi.
Sürüyoruz. İyice sürüyoruz. Böyle elini korkak alıştırmıyoruz. Güzelce nasıl sürüyoruz. Ondan sonra 15-20 dakika onu da bekletip sonra banyoya gidip orada şampuanı ve diğer kalan ürünleri kullanmaya başlıyoruz. Ama en önemli adımımız budur. Sarışınlar ve saç teline ve saç yapısına bağlı, yani ne kadar sarışın olduğunuza bağlı. Bunu haftada 3-2'ye kadar kullanabiliyorlar. Doğal saçlar haftada bir kullanırsa yeterli olacaktır. Bir saat tutsanız ya da bir gece tutsanız ya da bir gün tutsanız aynı sonuç alırsınız. Sadece vakit kaybı ve zahmet.
Ben maskeyi 15 dakika falan tutuyorum.
Evet.
Bu maskeyi de tutsam çalışmayı yine bırakır mısın? <laughs>
Ya şöyle, bu No 3 için söylüyorum.
Senin için devam edeceğim.
<laughs> Bu No 3 için söylüyorum ve bu maske değil, bu pre şampu bir bakımdır. Ama normal maske eğer dayanabiliyorsan 15 dakika duşta beklemeye.
Evet. Yok, duşta beklemiyorum. Kahve içiyorum dışarı çıkıp saçımı sarıyorum. <laughs>
Sıkıyoruz. Yine bunda da yine fiksiyon yapıyoruz. Eğer ki maşa vesaire yapmak istiyorsak boy ve uçlarını da böyle birazcık getiriyoruz. Doku kazandırıyor çünkü. O alacağı dalganın hem daha uzun süre hem de böyle daha havalı bir şekilde kalmasını sağlıyor. Aynısını buraya da kullanalım.
Bir şey sorabilir miyim peki?
Buyurun.
Şimdi tekrardan çıktım, eve uğradım, şansı aldım. Kahve içmeye gidiyorum arkadaşımla. Kombinim böyle. Tam bir kafe kombini. Kamerayı mal gibi tutuyorum ama böyle yani. Canavar. Yürü. Çok spontane Penti'ye girdim işte. Bir şeyler aldım. Sırf indirim var diye bu arada yani. Neyse sonra ne oldu? Ay. <laughs> Neyse aldıklarımı sayıyorum. 2 şort, bir terlik, bir bikini ve 2400, 2500 lira falan tuttu. Bence gayet başarılı. Evde göstereceğim.
Ay videoya aldım ya.
Günaydın. Farkında mısınız? Ben her vlog çekmeye başladığımda böyle araya bir zaman giriyor. O zaman hep bir şey oluyor. Ya kameram bozuluyor ya bir şey. Dün de ne oldu biliyor musunuz? Kameramı kaybettim. Yani kaybetmedim. Dün dışarı çıktıktan sonra Penti'den alışveriş yapıp kamerayı poşetin en altına atmışım. Sonra eve geldim ve kamerayı bulamadım bayağı bir süre ve dışarıda olduğunu düşünüp bayağı bir düşündüm nerede unutabileceğimi falan. Sonra bugün Penti poşetlerini boşaltırken kameramı buldum. Böyle. Ne? Burada hellimimiz var. Burada yumurtam pişiyor ve burada da böyle yeşillik, avokado ve zeytin var. Aslında zeytin de yağlı bir şey, avokado da yağlı bir şey. Üstüne peynir yiyorum ama tabii artık diyette değilim. Yani diyetim bitmedi. Sadece daha dengeli beslenmeye çalışıyorum. Bu arada kameramın... Anneciğim gidiyoruz. Tasmanı mı giyeceksin? O zaman hadi gel ben giyeyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım gidelim. Hadi gel. Hadi. Öyle kaçma ama. Kaçma anneciğim. Bu köpek niye böyle? Hadi. Da basit aslında. Bu kadar da basit aslında. Bu kadar da basit, bu kadar da basit anneciğim. Dünyanın en güzel çocuğu. Annem yo, annem yo, annem, annem. Köpek, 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 köpek. Arkadaşlar bugün tartıldım ve 1 kilo almışım.
Ama tabii ki de bunu kendime dert etmeyeceğim. <laughs> Ama pazartesi günü diyetisyenim var. Şimdi geldim, tırnaklarımı çıkartıyoruz. Galiba ne yapacağım biliyor musunuz? Göstereyim. Bunu Hailey Bieber yapmıştı. Bunu yapacağım. Çok beğeniyorum. Neyse sonrasında da saçlarımı boyatmaya gideceğiz işte. Orada da sarılar attıracağım aralara ama çok az tabii yani. Tatile gideceğim için orada da açılacak çünkü boyası falan. Böyle. Şimdi ikinci durak olarak saçlarıma ışıltı attırmaya geldim. Ama bu sefer güzel bir ışıltı buldum. Bakın göstereceğim şimdi. Böyle bir şey. Daha böyle sarımtırak. Yani insanın saçını sarı eklemeye başlamasının dozu yok. Yaptıkça daha çok sarı istiyor. Ama bunun önüne geçeceğim yani sapsarı yapmayacağım. Bu arada tırnaklarım çok güzel oldu. Şöyle kiraz yaptım. Bir an böyle saçlarımı platin yapsam. Ne olur? <laughs> Kopar mı?
Kopmaz ama yıpranır biraz.
<laughs> Oo Zeynep Hanım.
Neler yapıyorum?
<laughs> Şey var ya, Zeynep Hanım saçlarını sarı yapmak için. <laughs> Neydi? İşte benim stilde. İşte benim stilde miydi? Yapıyorlardı ya. Zeynep Hanım şimdi kuaförde saçlarını
O şey kuaför şeyi değil miydi?
<laughs> Ha.
Bir tane programı vardı.
Hayır, baştan sona kendini değil.
O sıra bana dokundurmayın yalnız.
<laughs> Şey saçları kopuyor.
Kopuyor.
Böyle şey yapıyor. Hayır hayır, hiçbir şey olmadı.
Hayır hayır. Kopmuş saçlarım. Hayır öyle olması gerek.
Bir şey diyeceğim. Kafam patlamak üzere. Sıcaktan açılır diye saçlarım güneşin altına oturdum. Saat 2, 2 güneşi, çok kötüyüm. Çok fenayım.
Kaçtı.
<laughs> Kaşlarımı kendim aldım ve ağdayla aldığım için böyle bayağı buralara falan yapıştım. Şimdi bir çektim, kaşımın yarısı yok.
Evet.
Çok kötüydü. Şimdi Seda abla düzeltecek.
Kaş yapacak. <laughs> Kaş yapacak Seda.
<laughs> Ama çok iyi alıyorsun ya. Ben başka hiçbir yerde aldıramadım senden sonra.
Teşekkür ederim.
Gerçekten. Ama böyle inceltiyorlar insanlar, anladın mı?
Evet, çünkü bir değişim yaşatmak istiyorlar ama acaba sen o değişimi yaşamak istiyor musun?
<laughs> Evet.
Sormuyorlar onu.
Hakikaten. Size nereye geldiğimizi göstereceğim birazdan. Zeynep ilk defa geliyormuş. Ben daha öncesinde gelmiştim. Benim diyet.
Ha,
İlk kez ben de mi geliyorsun buraya? <laughs> Kanka marul sen de abartma. Taze taze. <laughs> Diyetisyenime köfte yiyorum dediğim gün geldiğim köfteci. <laughs> Günaydın. Altımdaki pantolona bayıldım. Annem Kadıköy'den almış. <laughs> Neyse. Şimdi hazırlandım. Nereye gidiyorsun Beliz diyeceksiniz. Kuzenimin açılışı var. Ona gidiyorum. Şimdi ilk olarak hem Trendyol'dan hem Zara'dan aldığım şeylerin videosunu çekeceğim ve buradan size de göstereceğim. Ama zaten Reels'larımı izliyorsanız Reels'larda görmüş olursunuz. Gerçekten bittim. Bittim. Yani söyleyecek kelimem dahi yok. Çok güzel ve kumaşı müthiş. Daha çok... Bir dakika, buraya kesiyoruz. Bu da o kadar güzel oldu ki ve ben bunu bir beden büyük alacaktım. İyi ki kendi bedenimi almışım. Çok beğendim. Yine bir plaj üstü. Bu da çok beğendiğim bir pijama oldu. Hem efil efil hem kumaşı güzel hem de çok tatlı gözükmüyor mu? Şimdi çıktık da havanın size sıcaklığını hani anlatamam. 35-36 derece falan. Ve ben pantolon giyinecektim. Sonra son anda Yağız dedi ki pantolon giyme dedi. Çok sıcak falan dedi. Şort ve yelek giyindim ama kollarım yanıyor. Lostra'ya biz geldik ama kuzenim yok. <laughs> Nasıl yani? Çok güzel olmuş burası, size göstereceğim şimdi. Ama çok sıcak. Nasıl geldiğimizi sormayın yani. Bayılacaktım ben sıcaktan. Ekran çok kararıyor. Ay. Ha. İşte bayağı terledim. Felaket bir sıcak. 36 derece falan zaten hava. Bir de ayıptır söylemesi donut yedim yolda. Bir yarım yedim yoksa bayılırdım sıcaktan, çok kötüydü.
Biliyor musun?
Matchalarını çok beğendim. Kahvelerini beğendin mi?
Güzel ice.
Ne kadar güzel.
Hep aynı şeyi içiyorum ben zaten. Hep Ice Americano içiyorum.
Burada nasıl?
Ortalamanın üstü bence bura.
Kaç? 10 üzerinden?
8.
10 demen lazımdı.
Ben bir tık daha yoğun seviyorum kahveleri.
Bizim aile
Ama
işletmelerimize 10'da 10.
ezgilerinki de 8. Ben bir tek Starbucks'ınkini seviyorum.
Abi köylü müsün?
<laughs> Köylüyüm ben abi. Ben köylüyüm.
Starbucks'ı mı seviyorsun cidden?
Starbucks'ın ekstra espresso olanı seviyorum. Sizin orada ekstra espressolu içince ekstra espresso gibi gelmiyor. Valla.
Ben Adana'da köyde dağda büyüdüm.
Espresso Lab demedin Allah'tan. <laughs> Bizim evdeki makinedeki onda kaç?
Sizin evdeki makineden 8 tane falan shot koyunca güzelleşiyor. 8 espresso shot'tan sonra.
Ay. Neyse arkadaşlar.
Ama şöyle düşün bak. Sana basit bir mantık söyleyeyim. Hep aynı şeyi içsen sen de iyisini içmenin yolunu ararsın.
Matcha'nın hep aynısını içiyorum.
Matcha yani spesifik bir şey ama.
Hep matcha içiyorum.
Yani matcha güzelse güzel yaparlar, matcha kötüyse kötü yaparlar.
Yo, hep aynı marka.
Bence Ice.
Kahve güzelse güzel yaparlar. Kahve kötüyse kötü. Zaten Amerika filtre şeyi pardon. Espressoyu nasıl çeksinler başka kahve?
Bilmiyorum ben Guatemala'dan gelme seçiyorum.
Kendi elleriyle mi yap? Sen yine bak bazen bir boş yapıyorsun ve çok saçmalıyorsun.
Abi sen yine her o...
Sana bir soru.
Ha.
Benle diyelim benle pardon. Benle evlendin, tamam mı? Beni dinle ama.
Dinliyorum.
Ama bana bakarak dinlemen lazım. Gözlerime bakman lazım. Benle evlendin. Sonra ben öldüm. Tamam mı? Bir daha evlenir miydin?
Evlenmezdim.
Diyelim evlendin.
Evet.
Tamam mı? Sonra o kadın da öldü.
Evet.
Kimin yanına gömülmek isterdin?
Nasıl bir soru?
<laughs> Hadi söyle.
Ben tek ikinizden de bağımsız bir yere gömmek isterdim.
İkimiz mi demek ki başka birine ihtimal veriyorsun.
İşte başka senden sonra biriyle evlendirdin ya beni.
Aa. Evet, şimdi bana kargo geldi ve Yağız dedi ki ben açabilir miyim?
<laughs> Abi çok romantik bir şey benziyor.
Oha. Bu nereden geldi? Aç. Aa, ben bunları çok seviyorum.
Burada bir not var.
Teşekkürler. Instagram hesapları.
Bunlardan ben açayım. Sen mi açacaksın?
Aç aç. Bu hesabı ben çok seviyorum. Ay, tam tatil öncesi şaka mı? Aa, bayıldım. Hadi bunu da aç.
Bayağı yoğun bir şey var. Benziyor.
Aç bakalım.
Şansım biraz.
Heyecanlıyım. 2 tane daha var. Aa, küpe.
Bu ne bilmiyorum. Ha bu küpe. Bu ne bilmiyorum.
Böyle set bu.
Ha.
Bak. Bayılan Z. Bunlar küpe. Bu da küpe de şu arasına girmiş. Şu da kolye. Aa, bu kolyeyi çok beğendim. O neymiş?
Bu da küpe. Böyle küpe bu da.
Aa, aşkım ben bunları bir takarım tatilde.
Hadi takalım hepsini sana.
Oha. Hepsini şu an takamam.
Hepsini değil. Bir tanesini beğendiğini seç. Bu kolye ama.
Şu kolyeyi çok beğendim. O elindekini, bir de bunu çok beğendim. Bunu mu taksak? Günaydın. Bugün pediküre gideceğim. Sonrasında lazere gideceğim. Yoğun bir gün. Şaka yapıyorum. Çünkü ben ayak tırnaklarımı uzun zamandır pediküre götürmüyordum ayağımı. O yüzden tatil öncesi kalıcı ojeye gideceğim bugün. Çünkü yani son dakikada bir pedikürle kurtulacak gibi değildi.
Öyle. Makyaj yapasım hiç gelmiyor artık. Ne yaptım? Kapatıcı sürdüm. Üzerine allık sürdüm ve kirpiklerimi kıvırıp rimel süreceğim. Bu kadar. Bu da makyaj yani böyle ağır fondötenli, highlighterlı, işte kontürlü bir makyaja hiç mecalim yok. Aa, kirpik serumumu sürmedim. Onu da sürelim. Çok önemli. Bunu deniyorum çünkü. Bunu uzun bir süre kullanıp istikrarlı bir şekilde denemek istiyorum. Bu arada sesimde bir sıkıntı vardı, çözemedim ne oldu. Gel.
Benim üstüm çok tüylü.
Tamam ama burada gözükmez ki senin üstündeki tüy. Böyle bir Zara şort giydim. Bu üstümü giydim. Bu üstüm nereden hatırlamıyorum ama kalıbını çok beğeniyorum. Çoraplarım da böyle pandalı. Hazırım. Yağız da böyle hazır. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Dolmuşa bindim işte bu Suadiye'de inmek için. Sonra dolmuşa dedim ki müsait bir yerde inebilir miyim? Dolmuşçuya müsait bir yerde inebilir miyim demek doğru mu? Haklı. Bir anda durdu. Hakikaten burada durulur mu? Adam bir anda yolun ortasına durdu. İnanılmaz bir ülkede yaşıyoruz. Mesela bu da yaya geçidine park etmiş. Umrunda değil. Umrunda değil. Şimdi yemek yemeye geldik, tamam mı? Ben ya köfte kase yemek istiyorum, ya kale salata yemek istiyorum, ya da ne yemek istiyorum? Falafel kase. Ablama sordum ne yiyeyim diye. Ama yani çok aç olduğumu da göz önünde bulundurursak köfte kase daha mantıklı gibi. Onda humus var. Bilmiyorum. Humus çok severim. Novel'in humusu zaten dünyadaki en iyi humus falan. Çok seviyorum. Bilmiyorum.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bu benim sağlıklı akşam yemeğim. Bu da Yağız'ın sağlıklı mı sağlıklı. Şunu çek.
Doğal, doğal ama. Tamamen doğal.
Doğal.
Ezgi öyle diyor. Her şey doğal.
Öyle. Ama sağlıklı mı sağlıklı akşam yemeği.
Gelsene.
Şans'ın en sevdiği aktivite çimenlere yatıp saatlerce çimeni koklamaktır. Böyle. Saatlerce. Evet, şimdi Şans'la sahilde yürüyüş yapıyorduk. Sonra Şans yaramazlık yapıp anne kucağı cezası aldı. Anne kucağı cezası. Günaydın. Bugün Şans'ı veterinere götürüyoruz. Çünkü hem aşısını olmadı hem de ağzı kokuyor arkadaşlar. Yani bir köpeğin ağzı nasıl balık kokabilir? Yemin ediyorum ölü balık kokuyor ağzı. Bence dişlerini fırçalamadık diye de yine de bir baksınlar. Bir de geçen köfte yedi. Ondan dolayı da olabilir. Değil mi?
Köfte yemiş hayvana ekmek vermişsiniz. Bir salata yiyip ayran içmemiş hayvan.
Yedi bayağı yani. Ne yapalım biz yiyelim o baksın mı? Bakmasın.
Hareket etmezse bu.
Aynen.
Bizim müdür. Ortasında belki şeyinde.
Şans oturt oraya.
Otur kızım. Otur.
Yok, 6'lara çıkıyor.
Otur. Dur benim ayağım var böyle. Patisini basmıyor mesela şu an ama.
Bir şey olmaz ama. 6.4.
İyi almışsın ha.
<laughs> Ben diyorum köpek oturdu. 6.4.
5 kaç? 5 değil.
6.
Evet, kayıttayız.
Şimdi Nova'ya geldik. Su içiyorum. Matcha içeceğim. Şans 2 kilo almış. Dişleri çok kötü kokuyor. <laughs> Şansın dişine şey aldık. Fırça. Macun.
Fırça değil.
Macun. Tamam işte.
Ne içiyorsun?
Su. Ve matcha söyledim. Hem de ahududulu muydu?
Ahududulu.
Ahududulu.
Evet, buradaki Nove'nin şöyle bir tanıtımını yapayım ben kısaca. Bu kadar. İçerisi de var. Sadece dışındayız şu an. Evet. Böyle. Ortam böyle arkadaşlar. İçerisi. Bu da kanalın sahibi. Bu <laughs> Beliz abla nasıl diyet yapıyorsun Beliz abla?
Evet. Arkadaşlar bugün Yağız'la Burger King'den bir şeyler aldık. Onları yiyoruz. AVM'ye gezdik işte. Babamın yanında olmuyor. Ona hediye aldım. Kız kardeşim mezun olduğu için ona da hediye aldım. Benim kredi kartı patladı. Sosları açalım. Acı sos. Benim McDonald's'ta, Burger King'de, dünya üzerinde her yerde.
Burger King'de. Aa, ranch'e 3 tane koymuş.
İşte kızdığın için.
Koymamış daha ben bak.
Şu hayatta en sevdiğim sos acı sostur. Yani gerçekten acı sosa karşı ayrı bir sempati besliyorum.
Ya Burger King'in tek iyi yaptığı şey bence ranch sosları.
Ha.
Bence.
Bu arada McDonald's da artık böyle yapmış.
Ne ya?
Böyle paket.
Ha, bayağıdır McDonald's yemiyoruz ya.
Evet. Evet.
Diyette bir çift olduğumuz için.
Bayağıdır Burger King de yemiyorduk. Aslında Burger King şu anda yediğim şey patates ve nugget.
O sırada geçen hafta bizim Domino's sipariş. 2 gün önceki.
Evet.
İki orta boy pizza, sarımsaklı ekmek.
McDonald's'ın nugget'ı daha güzel.
Sen az önce sipariş verirken Burger King'i daha güzeldin. O yüzden Burger'dan aldım.
McDonald's yoktu çünkü.
Gidecektik ama caddeyken.
Sahile girersek çıkamazdık. Ha hayır, nugget bu değilmiş. Bu ne?
Tender aldım bir de ekstra.
Ben tender nugget sandım. Bir dakika. Tadına bakıyoruz. Ha.
Peçete önünde peçete.
Bayağı iyi nugget.
Tender kötü mü ya?
Ben nugget severim. Ben nugget insanıyım.
Tender bir tık kuru böyle.
Geleceğimden parlak lipstick sürdüm, 0 gramsın, bakarsın. Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen mi?
Geleceğim, geleceğim, geleceğim.
Telefon önündeki flörtü olmaz.
Alacağım gözünü.
Hiçbiri bitmez. Niye bu kadar kısık bunun sesi? Etmez. Ortada mı kaldın? Pardon. Şimdi Yağız beni eve bıraktı. Ben hazırlanacağım ve kız kardeşimin mezuniyeti... Ay kız, burada ışık ne güzel. Aa, <laughs> neyse. Kız kardeşim mezuniyeti için yemek yiyeceğiz. Kutlaması... Hayır. Hayır. Kız kardeşim doğum günü için yemek yiyeceğiz. <laughs> Ne alaka mezuniyet ya? Neyse, kıyafet bakacağım şimdi. Ya bunu giyineceğim hanım hanımcık ya da bunu giyineceğim. Bunun altına cowboy bot çok güzel olur bu arada. Ama bunu sonra yaparım o kombini. Bunu deneyeceğim. Tam olarak bu kombini yaptım. Ama beni bu kombinle birkaç kere daha göreceksiniz. O yüzden görmemezlikten gelin. Çünkü bu üstümü bayağı sevdim ve yeni aldım. O yüzden bir iki kere daha görürsünüz üstümde. Şimdi böyle bir şey geldi. Tek bunlar yapıyormuş ama hiç görmemiştim. Çok güzel gözüküyor. Ama yapan başka bir yer daha biliyorum.
Beni burada görmesin, ayıp olur. Allah'tan yokmuş.
Bugün kız kardeşim. Bugün kız kardeşim için buluştuk. Bugün. 18 yaşına girdiği için daha yeni.
Rakıcıyız daha doğrusu.
Evet, yoksa biz vermiyoruz.
Kebapçı değil de. Mesela buradaki bütün restoran.
Biz içiyoruz, o izliyordu artık. O da 18 olduğu için.
Bize gelir yani.
<laughs> Ay canım. Çok mu acı acaba?
E sen şimdi bunu koyacak mısın şeye?
Neye?
Çekiyor musun? Sen çekiyorsun, onu anladım.
<laughs>
Sen de ama. Tamam. Merhaba.